Sıradaki aracımız Volkswagen Amarok. Oğlum bunu da hatalı ama arkadaşlar, hatalı ama yine de ekledik. Yapacak hiçbir şey yok. Verdim coşkuyu. Bu şekilde gitmeye çalışacağım. İç kısmında problem var. Dışında hiçbir sıkıntımız yok. Umarım bununla yapabiliriz. Ne diyorsunuz? Amarok'la yapabilir miyim beyler? Deneyelim. Deneyelim de çok kayıyor, çok kayıyor, çok kayıyor. Fren. Son anda fren yaptık lan. Oğlum inşallah tekerimize bir şey olmamıştır ya. Harika. Buralar rahat. Şimdilik buralar rahat geçiyoruz artık. Sıkıntı yok. Bu buzluğu da rahat geçtik. Bu da güzel. Şunu da belirtmekte fayda var. Bu yol adamı çıldırtır abi. Adam çıldırtır. Şuna bakar mısın? Lan orada fren tutması lazım. Bir araçta fren tutuyor, bir araçta fren tutmuyor abi. Kesinlikle istediğin kontrolü arabaya veremiyorsun.